Merhaba sevgili öğrenciler, matematik öğretmeni Ragıp Şahin ben, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Matsev Yayınları 7. Sınıf Soru Bankası'nın çözümlerine yeni nesil sorularla devam ediyoruz. Tam sayılar konusundaki yeni nesil sorular. İlk 15 sorunun çözümlerini daha önce yayınlamıştım. matragtv YouTube sayfasında bulabilirsiniz. Bu videomuzda 16'dan 30'a kadar olan soruların çözümlerini yapacağız. Abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri açabilirler. Instagram hesabı olanlar için de matragtv Instagram hesabını takip etmelerini öneriyorum. Hazırsanız 16. sorunun çözümleriyle başlayalım. Buna göre kare içinde 10 bölü üçgen içinde eksi 5 işleminin sonucu kaçtır? Burada kare ve üçgenle işlemler tanımlanmış. Karenin içinde 10 yazıyor. Burada ise karenin içinde a yazıyor. O zaman a gördüğüm her yere 10 yazacağım. 10 eksi 5 çarpı 10 artı 5 olacak. 10'dan 5 çıktı 5. 10 ile 5'i topladık 15. 5 kere 15 75 etti. İkinci kısma geçtim. Üçgenin içinde eksi 5 var. Burada üçgenin içinde b var. B gördüğüm her yere eksi 5 yazacağım. O zaman burası eksi 5 artı 10 çarpı eksi 5 eksi 10 olacak. Eksi 5 ile artı 10'un toplamı zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Artı 5. Eksi 5 ile eksi 10 aynı işaretli olduğu için toplayıp ortak işareti verdik. Eksi 15. Artı 5 ile eksi 15'in çarpımı zıt işaretli olduğu için negatif 5 kere 15 75. Bulduğumuz bu sonuçları birbirine bölmemiz gerekiyor. 75'i böleceğiz. Neye? Eksi 75'e. Sayılar aynı. 75'in 75'e bölümü 1. Artının eksiye bölümü zıt işaretli olduğu için eksi. Cevabımız eksi 1 yani C şıkkı. Bu iş yerinde çalışan Mert 13 saat fazla mesai yaptığı ve 4 gün izinli olduğu bir ayda kaç lira maaş alır? Maaş tablosu verilmiş. 2 gün izin hakkı olduğu söyleniyor. Maaşı 4200. Normal maaşı bu. Gelir olduğu için artı 4200 ile gösterelim. Fazla mesai için saat başı ücret 60 lira. 13 saat fazla mesaiye kalmıştı. O zaman 13 çarpı 60'tan bu da gelir olduğu için artı 780. İzinli olduğu günler dışında. Şimdi 4 gün izin kullanmış. Aslında 2 gün izin hakkı vardı. O zaman 4'ten 2 çıktı. 2. 2 günü için para kesilecek. Kesinti ücreti her gün için 120 TL. Kesinti olduğu için bunu eksiyle gösterelim. 2 gün çarpı eksi 120'den eksi 240. Bunların toplamı Mert'in bu ay almış olduğu maaşı gösterir. 4200 ile 780 aynı işaretli olduğu için toplayıp ortak işareti veriyoruz. 4980. 240 zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olanın işaretini vereceğiz. 0, 4, 7 ve 4. 4980 daha büyük olduğu için 4980'in işaretini veririz. Cevabımız 4740 olur. Yani B şıkkı. 18. soruya geldik. Buna göre Anıl'ın karton üzerinde yazması gereken sayılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Peki nasıl sayılar yazacağız? Öğrencilerden biri iki tane tam sayı söyler. Diğer öğrenci bu sayıların birincisini A, ikincisi B olmak üzere A artı B, A eksi B, A çarpı B, A bölü B işlemlerinin sonuçlarını ayrı ayrı hesaplar. Ayrı ayrı hesaplanan tüm sonuçlar aşağıdaki kartonun üzerine verilen işlemlere göre yazılır. Oyunda Oktay Anıl'a sırasıyla en küçük iki basamaklı pozitif tam sayı, en küçük iki basamaklı pozitif tam sayı artı 10'dur. En büyük negatif tam sayı, en büyük negatif tam sayı da eksi 1'dir. Bunlara göre işlem yapacağız şimdi. A artı B. Artı 10 ile eksi 1'in toplamı artı 9'dur. Şurası artı 9 olacak. A çarpı B artı 10 ile eksi 1'in çarpımı zıt işaretli olduğu için eksi 10 kere 1 10. Eksi 10 olacak. A bölü B artı 10 ile eksi 1'in bölümü zıt işaretli olduğu için eksi 10'un 1'e bölümü 10. Burası da eksi 10 olacak. A eksi B artı 10 eksi eksi 1. Buradaki eksiler toplamaya döndüğünde bu da artıya dönmüş olacak. Artı 10 ile artı 1'in toplamı aynı işaretli olduğu için toplayıp ortak işareti verdik. Artı 11 olacak. Bakalım hangi tabloda var? Şurası artı 9 olması gerekiyordu. Burada artı 9 var. Burada artı 9. Sağ taraf eksi 10, eksi 10, eksi 10. Sol alt köşe eksi 10, eksi 10 burada var. Burası da artı 11. Doğru olan D şıkkı. Arda'nın alabileceği puan en fazla kaçtır denmiş. Bu bölgeye 6 atış yapan Arda'nın atışları hakkında aşağıdaki bilgiler veriliyor. Birinci atış hiçbir bölgeye isabet etmemiştir. Hemen 6'dan 1 çıkartıyoruz. 5 atış kaldı. İki bölgeye ikişer atış isabet etmiştir. Alabileceği en fazla puan kaçtır? 5 atış diyor. İkişer bölgeye ikişer tane atış. 2 çarpı 2'den 4 atış da buraya. Geriye 5 eksi 4'ten 1 atış kaldı. Şimdi bu ikişer atışın denk geldiği bölgelerden fazla puan almasını istediğim için pozitifleri seçeceğim. 2 atış bu bölgeye, 2 atış bu bölgeye gelmiş olsun. 1 atış da bu bölgeye gelmiş olsun. Eksi 10'a da gelmesin ki fazla puan alabilelim. Çarpalım şimdi. 2 çarpı 10'dan 20.
2 çarpı 5'ten 10 ve 1 çarpı eksi 5'ten eksi 5. Bunların toplamı cevabı verecek bize. 10, 20 daha şurası artı 30. Eksi 5 ile de topladığımızda zıt işaret olduğu için çıkartıyoruz. Büyük olanın işaretini veriyoruz. Artı 25 puan. Cevabımız C şıkkı. Arda'nın alabileceği en az puan kaçtır denmiş. Hemen yine yukarıya dönüyorum. En az puan için şu yaptığımız işlemleri bir silelim. En az puan için şuraları siliyorum sadece. Şu maviyle yazdıklarım geçerli. En az puan için 2 atışı en düşük olana, 2 atışı sonraki düşük olana ve 1 atışı da sonraki küçük sayıya veriyoruz. Bunları hesaplayacağız şimdi. 2 çarpı eksi 10 eksi 20, 2 çarpı eksi 5 eksi 10, 1 çarpı 5 artı 5. Eksi 20 ile eksi 10 aynı işaretli olduğu için toplayıp ortak işareti verdik. Artı 30. Artı 5 ile topladığımızda zıt işaretli olduğu için çıkartıyoruz. 30'un işaretini veriyoruz. Eksi 25. 20. sorunun da cevabı eksi 25 oluyor. Yani C şıkkı. 21. soruya geldik. Buna göre fırından çıkan yiyeceğin son sıcaklığı kaç derece olmuştur diye soruluyor. Meliha Hanım 9 derece sıcaklığındaki bir yiyeceği 2 saat dondurucuda sakladıktan sonra 2 saat dondurucu 30 dakikada 4 derece azaltır diyor. 2 saat 2 saat 120 dakikadır. 1 saat 60 dakika olduğu için 120'nin içinde 4 tane 30 dakika vardır. Her 30 dakikada 4 derece azalacağı için 4 çarpı 4'ten 16 derece azalır. Yani 9 dereceden yapacağımız işlemleri şuraya yazalım. Artı 9 dereceydi. 16 derece azalacak. Devam edelim sonra. Sakladıktan sonra çıkarmış ve hiç vakit kaybetmeden fırına koyarak 45 dakika bekletmiştir. 5 dakikada 3 derece artar diyor. 45 dakikanın içinde kaç tane 5 dakika var? 9 tane. Her 5 dakikada 3 derece artacağı için 3 kere 9 27 artar diyoruz. O zaman şuraya yazdığımız işleme artı 27 ekleyeceğiz. İşlemi yapalım.
Artı 9. Çıkarmayı toplamaya çevirdim. 16'nın işaretini eksiye çevirdik. Burası artı artı 27. Aynı işaretleri toplamak işlem kolaylığı sağlar. Artı 9 ile artı 27'yi topladık. Artı 36. Eksi 16 ile toplarken zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olanın işaretini vereceğiz. 36'dan 16 çıktı 20. 36'nın işareti artı. Cevabımız artı 20 derece, yani B şıkkı. 22. soruyla devam edelim. Başlangıçta kumbarasında 11 TL'si bulunan Sezen'in 5. hafta sonunda kaç lirası olur? Tablolarda birinci tabloda Sezen'in 5 hafta boyunca kumbarasına attığı para miktarları verilmiş. İkinci Sezen'in kardeşi Aysel ise her hafta ablası kumbaraya para attıktan sonra ablasının izniyle kumbaradan bir miktar para almaktadır. İkinci tabloda Aysel'in her hafta kumbaradan aldığı para miktarı gösterilmiştir deniyor. Şimdi birinci tablo Sezen'in kumbaraya attığı paralarda, o yüzden bunlar artı işaretli olacak. Kumbaradaki parayı arttırır. İkinci tablo ise Sezen'in kardeşi Aysel'in aldığı parayı gösteriyor. Bunlar parayı kumbaradaki para miktarını azaltacağı için bunlar da eksi işaretli. Başlangıçta 11 lira vardı, yani kumbara artı 11 durumundaydı. Sonra şunlar ilave edilecek 5 hafta boyunca. Aynı işaretleri toplayalım önce. 23, 17 daha 40, 21 daha 61, 12 daha 73, 11 daha 83, 91. Artı 91 gelecek. Artı, bunlar negatif işaretli. Bunları da toplayalım. 12, 13 daha 25, 8 daha 33, 14 daha 47, 6 daha 53. Eksi işaretli olduğu için ortak işaretimiz eksi 53 yazıldı. Şimdi aynı işaretleri toplayarak devam edelim. 11, 91 daha 102. Artı 102 oldu. Artı eksi 53. Zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini vermeliyiz. 102'den 53 çıktı. 49. 102'nin işareti artı. Cevabımız artı 49. Yani D şıkkı olur. D şıkkını da şöyle göstermiş olalım. Cevap D. 23. soruyla devam ediyoruz. Algoritmanın okuduğu x ve y sayıları sırasıyla eksi 8 ve eksi 12 ise yazdığı z sayısı, z değeri kaçtır deniyor. Bir algoritma verilmiş. Çeşitli x, y sayıları giriliyor ve algoritma sonuç olarak bir z değeri üretiyor.
Başlayalım. X ve Y'ler eksi 8 ve eksi 12. Eksi 8 ile eksi 12'yi toplayıp Z'yi bulacağız. Z o zaman aynı işaretli olduğu için 8, 12 daha topladık 20. 20'nin işaretini verdik. Eksi, eksi 20 oldu. Z 10'dan küçükse 4. adıma. Evet, 10'dan küçük, eksi 20 bu. 4. adıma geçtik. X'in değerini 3 arttır. Eksi 8'i 3 arttırırsak eksi 5 olur. X'in yeni değeri eksi 5. Y'nin değerini 5 arttır. Eksi 12'yi 5 arttırırsak, eksi 12'yi 5 arttırırsak eksi 7. Z'nin yeni değeri bu ikisinin toplamı olacak. Eksi 5 ile eksi 7'yi topladık. Aynı işaretli olduğu için toplayıp ortak işareti verdik. Eksi 12. Z yine 10'dan küçük. O zaman tekrar 4. adıma geldik. X'i 3 arttırıyoruz. Farklı bir renge geçelim. Eksi 5'i 3 arttırırsak eksi 2. Y'yi 5 arttırıyoruz. Eksi 7'yi 5 arttırırsak o da eksi 2. Z bu ikisinin toplamı olacak. Eksi ile eksinin toplamı eksi 2, 2 daha 4. Z yine 10'dan küçük çıktı. O yüzden tekrar 4. adım. 3 arttırıyorum. Eksi 2'yi 3 arttırırsak artı 1. Eksi 2'yi 5 arttırırsak y'yi 5 arttırın diyordu. Artı 3. Z ise artı 1 ile artı 3'ün toplamı artı 4 oldu. Hala 10'dan küçük. O zaman bir adım daha ilerleyelim bakalım. X'i 3 arttır demişti. Artı 1'i 3 arttırırsak artı 4 olur. Y'yi 5 arttır demişti. Artı 3'ü 5 arttırırsak artı 8 olur. Z ise bu ikisinin toplamı 4, 8 daha 12 artı 12 olur ve artık 10'dan küçük değil. Aksi takdirde 5. adıma git diyor. 5. adımda Z değerini yaz demişti. Artı 12 cevabımız B şıkkı oldu. Geçtik 24. sorumuza. Buna göre sağ alttaki soru işaretiyle belirtilen çemberin içine hangi sayı yazılmalıdır diye sorulmuş. İşlemde ne deniyor? 1'den 9'a kadar her çembere bir sayı gelecek şekilde yerleştirilecek. Bu yerleştirmede okun çıktığı çemberdeki sayıya okun yanındaki işlem uygulanacak ve işlem sonucu okun gösterdiği çemberin içine yazılacak deniyor. Bakıyoruz, 2'ye bölünecek, 2 eklenecek, 4 ile çarpılacak, 1 çıkarılacak, 8 çıkarılacak, 3 eklenecek denmiş. 8 çıkarılacaksa burası 8 ya da 9 olmak zorunda. 8 yazarsak bir deneyelim. 8 yazdık. 8'den 8 çıktı. 0 oluyor burası. 8 yazamıyoruz. Dolayısıyla burası mecburen 9 olacak. 9'dan 8 çıktı. 1. 1'e 3 ekledik. 4 oldu.
4 ile çarpılıp 1 çıkarılacak. 4 ile çarpılınca mesela buraya 3 yazsanız 3 kere 4 12 olur. 9'u geçer. 2 yazsak 2 kere 4 8. 8'den de 1 çıktı. 7 olur. 1 yazıldı, 2 yazıldı. 3 yazılmadı. 4 yazıldı. 5 yazılmadı. 6 yazılmadı. 7, 8, 9 yazıldı. 3, 5 ve 6 kaldı. Önce 2'ye bölünecek deniyor. Burada 2'ye bölünen sadece bir sayı var. O yüzden buraya 6 yazarız. 6'yı 2'ye böldüğümüzde burası 3. 3'e 2 eklediğimizde burası da 5 olur. Dolayısıyla soru işareti yerine gelmesi gereken sayı 5'tir diyoruz ve 25. soruya geçiyoruz. Bir dağcı görseli var. Tırmanışa başladığı noktada hava sıcaklığı 5 derece olduğuna göre bulunduğu noktadan kaç metre yüksekliğe çıktığında hava sıcaklığı eksi 2 derece olur. Her 75 metre yüksekliğe çıktığında 1 derece azaldığını fark ediyor. Ne kadar azalmış? İlk sıcaklık ve son sıcaklık arasındaki farka bakalım. Eksi 2'den 5'i çıkartalım. Eksi 2 toplamaya çevirdik. Burası eksi 5 oldu. Eksi 7. Yani 7 derece azalacak. 1 derece için 75 metre yüksekliğe çıkması gerekiyordu. 7 derece için o zaman kaç metre yüksekliğe çıkması gerektiğini çarparak bulacağız. 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 7 49. 3 de elde 52. 525 metre yüksekliğe çıkmalıdır. Cevabımız B şıkkı. Buna göre Sinan, Cemal ve Kemal'in bastığı tuşlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Yukarıda bir apartmanın asansör kabinindeki tuşlar verilmiştir. Bu apartmanda Kemal, Cemal'den 6 kat aşağıda. Kemal, Cemal'den 6 kat aşağıda. Sinan ise Cemal'den 8 kat yukarıda. Sinan ise Cemal'den 8 kat yukarıda denmiş. Kemal, Cemal ve Sinan asansöre birlikte binmişler. Oturdukları katlara gitmek için tuşlara basmışlardır. Sinan, Cemal ve Kemal'in bastığı tuşlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir deniyor. Şimdi bakacağız. Cemal, Sinan Cemal'den 8 büyük olmalı. Cemal Kemal'den 6 büyük olmalı. Cemal Kemal'den 6 büyük olmalı diyoruz ama burada 2 fark var. 4'ten 2 çıkınca 2 kalır. Hemen bunu eledik.
Eksi 4, artı 4 ile eksi 2 arasında 4'ten eksi 2 çıktığında buralar artıya döneceği için 6 B şıkkı olabilir. C'ye bakıyorum. 3'ten eksi 1 çıktığında buralar artıya dönecek. 4 oluyor. C şıkkı elendi. D şıkkında da 4 ve eksi 1'i görüyoruz. 4'ten eksi 1 çıktığında da buralar artıya dönecek. 5 oldu. 6 kat değil. Bu da elendi. Cevabımız B şıkkı olarak çıktı. Yine kontrol edelim. Sinan ve Cemal'de kontrol edelim. Aralarında 8 kat olmalıydı. 12'den 4 çıktığında 8 kalıyor. Bu da doğru. 12, 4 ve eksi 2 olabilir. Cevabımız B şıkkı. 27. soruya geldik. A eksi B çarpı C işleminin sonucu kaçtır denmiş. Tablo neyi gösteriyor bize? Sayıların her satırda bulunan sayıların toplamı satırın sağında, her sütunda bulunan sayıların toplamı ise sütunun altında yazılı olarak veriliyor. 1'den 9'a kadar olan sayıların tamamı yerleştiriliyor denmiş. Örnek verilmiş. Bazı hücrelerdeki sayıları verilmiş olan soldaki tablonun doldurulmuş hali aşağıdaki tabloda gösterilmiştir denmiş. Biz de buna göre bir alttaki tabloyu doldurmaya çalışacağız. Bakalım şimdi toplamı 15 olması için 5, 8 daha 13, buraya 2 kaldı. 2, 9 daha 11, 14 olması için buraya 3 kaldı. C'nin 3 olduğunu bulduk. Başka ne yapabiliriz? 5, 7 daha 12, 13 olması için burası 1 oldu. 1, 9 daha 10, 16 olması için buraya 6 gelmesi gerekiyor. A eşittir 6. 8, 6 daha 14, 18 olması için buraya 4 gelmesi gerekiyor. B eşittir 4. Şimdi bize sorulan işlemi yapalım. A eksi B çarpı C. A'yı yazdım 6 eksi B 4, C de 3. İşlem önceliğine göre önce çarpma yapılır. 6 eksi 4 kere 3 12. 6'dan da 12 çıktığında eksi 6 kalır. Cevabımız B şıkkı. 28. soruya geldik. Yukarıdaki düzenekte eşitlik üzerinde bulunan kutuların iki tanesi çıkarıldığında sağlamaktadır. Örneğin düzeneğin 5. ve 7. bölmesi çıkarıldığında 14 çarpı 2 28 eşitliği sağlanmaktadır deniyor. Buna göre düzeneğinde verilen eşitliğin sağlanması için çıkarılan iki bölmedeki rakamların çarpımı kaçtır denmiş. Bakıyoruz burada neler var. 148 bölü 32 eşittir 754 gibi bir işlem var.
Hangisini çıkarmamız lazım? 754 olmaz bir kere. Ya 75 ya 54 ya da 74 gibi bir sayı olması lazım. 74 olması için 148 74'ün iki katı. O zaman buradaki 3'ü silersek, buradan da 5'i silersek 148 bölü 2 eşittir 74 eşitliği sağlanır. Çıkarılan sayılar o zaman 3 ve 5. Bunların çarpımı soruluyor. Bunların çarpımı da 15. Yani cevabımız C şıkkı. Bir sonraki sorumuz öncüllü bir soru. Yukarıdaki şekle göre A kaçtır denmiş. Şekil nasıl oluşturuluyor ona bakalım. Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir oyunda oklar ve çemberlerden oluşan şekiller kullanılmaktadır. Her şekilde okun yanında belirtilen toplama, çıkarma, çarpma veya bölme işleminin yapılması elde edilen sonucun o okla gösterilen çemberin içine yazılması gerekir. 15'i 3'e böldük 5, 5'e 2 ekledik 7, 7'den 3 çıktı 4, 4 ile 6'yı çarptık 24 gibi. Buna göre A kaçtır denmiş. Bakıyoruz hemen. Öyle bir sayı yazacağız ki 3 ekleyip 3 ile çarpıp tekrar 4'e böldüğümüzde ne olacak? Aynı sayıyı verecek. Eklediğimiz 3, 3 ile çarpılınca 9 arttırmış oluruz. 4'e böldüğümüzde aynı sayının elde edilmesi gerekiyor. O yüzden A'ya 3 eklediğimizde burası A artı 3 olur. Bunun 3 katını aldığımızda 3 tane A ile 3 kere 3 9 olur. 4'e böldüğümüzde tekrar A olabilmesi için şurasının A'ya eşit olması lazım ki 3A, A daha 4A olsun. O yüzden A 9'dur. Deneyelim bakalım 9 oluyor mu? 9, 3 ekledik 12, 12 ile 3'ü çarptık 36, 36'yı 4'e böldük 9. Evet oluyor. Cevabımız B şıkkı. 30. soru aynı soru köküyle yapılacak. Yukarıdaki şekilde soldan sağa doğru olan okların tümü bölme bölü A, yukarıdan aşağı doğru olan okların tümü bölü B çarpı B işlemini gösteriyor. Buna göre soru işaretinin yerine getirilmesi gereken sayı kaçtır? Sürekli aynı sayıyla çarpacağız. 18'i iki defa aynı sayıyla çarpmışız. 72 olmuş. 72'yi 18'e bölersek 4'tür. 4 de 2 çarpı 2'dir. Yani 2 defa 2 ile çarpılmış demektir. Çarpı 2 çarpı 2 anlamı çıkıyor.
2 ile çarptığımız zaman 18'i buraya 36 gelir. 36'yı kaça bölersek 12 olur? Tabii ki 3'e bölersek. Nasıl buluyoruz bunu? 36 bölü 12 diyoruz. 3. 3'e bölmemiz gerektiğini bulmuş olduk. O zaman 12'yi de tekrar 3'e böleceğiz. 4 olacak. 4'ü de tekrar ne yapacağız aşağıya doğru? 2 ile çarpacağız. Burası 8 olacak. Cevabımız D şıkkı. 30. soruyla bu videonun çözümünü bitirmiş olduk. 31'den 45'e kadar olan soruların çözümü de yarın YouTube kanalım Matrag TV'de olacak. Abone olup bildirimleri açın. Videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.